Asurlular, aslen Kuzey Irak'ta Dicle kıyısında bulunan Aşur veya diğer adıyla Asur şehri ve çevresinde yaşayan Sami toplulukken, özellikle milattan önce iki bin sonrası Doğu-Batı arası uluslararası ticaretten faydalanarak gelişmiş ve topraklarını genişleterek ülkelerini bir imparatorluğa dönüştürmüş eski çağ halkıdır. İlk bulundukları bölge Kuzey Irak'ta Dicle Nehri'nin kıyısında bulunan Şarkat Kalesi ve çevresidir. Kurucusu Kral Sargon'dur. Kurdukları ticaret kolonileriyle milattan önce iki binli yıllarda imparatorluk haline gelmişlerdir. Özellikle ilk çağ Orta Doğu'nun en büyük imparatorluğunu Asurlular kurmuştur. Milattan önce iki bin yıllarının başından itibaren özellikle Anadolu'da koloniler kurmuş, Anadolu'ya yazıyı taşımışlardır. Daha sonra Mitanni egemenliğine girseler de iki bin yılının ortalarında bağımsızlıklarını kazanmış ve Fırat'a kadar topraklarını genişleterek buralara yerleşmişlerdir. Asurluların başkenti Ninova kentidir. Milattan önce bin yılının başından itibaren Doğu Anadolu içlerine doğru genişleyen imparatorluklarıyla birlikte ilerleyen Asurlular, kuzeyde Elazığ ve Palu'ya kadar yayılmışlardır. Asur hükümdarları sıklıkla fethedilen toprakların yerel halkını oradan sürerek yerlerine Asurluları yerleştirmiş ve bu bölgeleri Asurlulaştırmışlardır. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi kuran millet olarak bilinmektedirler. Bu kütüphaneyi başkentleri olan Ninova şehrinde kurmuşlardır. Kültepe, Asurluların Anadolu'da bulunan en büyük ticaret kolonisi olmuştur. Kültepe ile birlikte aynı zamanda Alişar ve Boğazkale'de de ticaret kolonileri kurmuşlardır. Anadolu'ya yazıyı getiren medeniyet yine Asurlulardır. Kültepe'de Asur tüccarlarına ait otuz binin üzerinde tablet bulunmuş, okuma çalışmaları hala devam etmektedir. Asurlular çivi yazısı kullanmışlardır. Asurlular önemli kalıntılar bırakmış bir millet olmuştur. Bunların en önemlileri Ninova, Asur, Kalah, Dur, Şarrukin'de bulunan kalıntılardır. Asurlular çok tanrılı bir dine inanan topluluklardan birisidir. Asurluların en büyük tanrısı Marduk'tur. Marduk, Mezopotamya mitolojisinde Babil şehrinin baş tanrısı olup, başlangıçta şimşek tanrısı iken, milattan önce on sekizinci yüzyılda Hammurabi döneminde Fırat Vadisi'nin politik merkezi olduğunda sadece bereket tanrısına dönüştürülmekte kalmamış, aynı zamanda en yüce tanrı ilan edilmiştir.
Asurluların ilk büyük kralı Tiglat-Pileser olmakla birlikte Asur İmparatorluğu özellikle Sargonlar sülalesi zamanında en parlak dönemini yaşamıştır. Başkent Ninova'da Sargon büyük bir saray yaptırıp ve önemli bir kitaplık kurdurmuştur. Sargon'un yerine geçen Sanherib, Basra Körfezi kıyılarındaki halkları boyunduruk altına alabilmek için bir donanma yaptırarak Fenike ve Filistin kıyılarını bütünüyle ele geçirmiştir. Asurbanipal döneminde imparatorluk en geniş sınırlarına ulaşmış, Asur toprakları Anadolu'nun merkezinden Basra Körfezi'ne, Karadeniz'den günümüzdeki Etiyopya'ya kadar uzanıyordu. Henüz bütünlüğü tam olarak sağlamamış bu uçsuz bucaksız imparatorlukta sürekli ayaklanmalar patlak veriyordu. Gerçekten de Asurlular yenilgiye uğrattıkları ülkeleri örgütlenmeyi bilmiyor, yalnızca bir vergi koyuyor ve imparatorluğu halkı korkutarak ayakta tutabiliyordu. Asur ordusu son derece düzenli bir orduydu. Ayrıca çok iyi savaşçılar olup aynı zamanda zalim bir topluluk olarak tanındılar. Hatta yendikleri milletlerin birçoğunu da işkenceyle öldürmüşlerdir. Acımasız bir ulus olarak tanınmaktadırlar. Aynı zamanda ele geçirdikleri şehirleri de yakıp yıkarlardı. Şiddeti propaganda aracı olarak kullanmışlardır. Asur orduları savaş arabaları kullanmıştır. Ordularında önemli savaş aletleri olarak mızrak ve ok kullanıyorlardı. Bazı kaynaklarda Asur askerlerinin tarihteki ilk süvari birliğini kurduğu yazılıdır. Dönemin önemli devletlerinden Elamları da ele geçirerek Elam halkını yok etmiştir. Asurlular şiddeti bir propaganda aracı olarak kullanıyorlardı. Son büyük Asur kralı Asurbanipal'di. Asurbanipal, Elam'ı geçerek buranın halkını yok etmiştir. Bu dönemde sanatta büyük bir gelişme olduğu bilinmekteyse de, hükümdarlığın son yılları ve milattan önce altı yüz yirmi yedideki ölümünü izleyen dönemin olayları karanlıkta kalmıştır. Bu büyük imparatorluk Asurbanipal'ın ölümünden sonra Avrupa'dan gelen İskitler tarafından istila edildi. Daha sonra Medler, Persler ve Babiller birleşerek imparatorluğa son darbeyi indirdiler. Ninova milattan önce altı yüz on ikide alındı ve yerle bir edildi. Babil kralları Asur İmparatorluğu'nun büyük bölümünü elde ettiler ve Asurluların egemenliğinden kurtulabilmek için canla başla savaştılar. Asurlular eski dünyanın en kuvvetli imparatorluklarından birini kurmuşlardır. En büyük medeniyetlerden birini yaratmışlardır. İmparatorluğun milattan önce yedinci yüzyıl sonunda çökmesiyle birlikte Asur halkı da tarihi kayıtlardan silinir. Son olarak Harran ve çevresinde yaşadıkları bilinmekle birlikte kayıtlarda yer almasa da eski imparatorluk topraklarında daha sonraki yüzyıllarda da yaşamlarını sürdürdükleri ve zamanla bölgenin diğer halkları içinde eriyip gittikleri aşikardır. Günümüzde yaşayan bazı Süryaniler Asurluların soyundan geldiklerini iddia etmektedirler.
Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla tarih bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Resmi tarih iyi günler diler.